Bir bilmece saklı.
Swain Sylas matchup'ı Char Master oldu abi. üç win aldık. Win streak gidiyor şu an. sekiz win mi oldu? dokuz win mi oldu? Üst bilmiyorum hesapta. Baya güzel. Bundan önceki maçların beş tanesini falan full fermanlı oynadık. İmparatorun fermanıyla Lux Swain falan oynadık. Bot lane'e direkt kazandırıyor abi. Gayet güzeldi. Şimdi fermansız mid lane.
Etrafım beceriksizlerle dolu.
Ya bu aralar tavsiyem A D carry support oynayın fermanlı bir şekilde. Çok bozuk. Diğer koridorlara nazaran oralarda daha fazla win alırsınız abi. Ben şu an mid lane'de canım sıkıldı diye mid lane oynuyorum. Yoksa öyle sürekli win almak istesem kesinlikle bot lane oynardım.
En güvenilir
Win'e ihtiyacınız varsa botta oynayın arkadaşlar. Ben şu an çok fazla win aldım ve lose almam gereken dönemdeyim artık. <clears throat> Şöyle bir dövelim bakalım Sylas'ı. Ona last hit'e geldiğine bir oynayalım. Güzel E W'larla dövdük burada. Ayağı çabuk almış bir de. İksir ve Peksimet'i var. Of. Hem ayağı çabukla hem iksir Peksimet'le lane'de uzun süre kalacak. Eğer ben bunu bu şekilde döversem üç level'da beş level'da falan kill gelebilir altı olmadan. Ama sanmıyorum kolay kolay öleceğini. Yalnız harbiden dövüyoruz hala. Güzel can yeniliyor. Aynen. Tamamdır. İksirlerin hepsi bitti. Peksimetlerini de içiriyoruz. Güzel. Gel abi last hit'e. Ona last hit'e geliyor musun? Gelmiyorsun. Okey. Chat çok büyük ya. Şunu şuraya alayım. Tam Sylas'ın üstünde. Bu eşleşmede direkt sekiz yüz gold'luk parçayı almamız lazım beyler. Oo. Şu Q'nun ikincisi çok fazla vuruyor Sylas'ta. E W çok iyi. Check Ignite. Auto attack. Poppy S S attı diye. Bir Q flash animasyon iptal. Ignite ölsün. Nice. Sylas flash.
Bu da teslim olmanın bir yolu tabii.
Ya mid lane'de de skill'ler kaçmazsa winliyorsunuz abi böyle. İlla yanınızda biri olmasına gerek yok. Ferman vesaire ama işte bot lane'de ne bileyim daha fazla tayf kasma olayları falan filan. Bir de minyon almama olayı support oynarsan daha rahat edebilirsin. Şimdi bir de mesela bunu bir kere kesince daha fazla ölmez diye düşünüyorum. Tryhard'a bağlar böyle safe oynar falan.
Bana sakat demeye cüret edenlere
Ama bot lane'de bir tanesi böyle tryhard'a bağlasa diğeri hala böyle salaş oynamaya devam ettiği için ee, birine tutmasa diğerine tutuyor falan skill'ler.
benim kulağıma gelir.
<clears throat> Tear aldım bu arada ilk eşya. Değinelim E W. Kule vursaydı çok tatlıydı bu arada var ya. Kuleye vursaydı abi Ignite'a gerek kalmadan böyle hop az sonra mesela kesecektim onu.
Bu sırtlarımın en
Peksimet aldım yan tarafa. Zhonya Peksimet. Söyledim bilmiyorum. Peksimet alma sebebim gene lane'de uzun süre kalmak için yani. Bu tarz eşleşmelerde özellikle Peksimet tercih edebilirsiniz. O da mesela etmiş. Mesela ben hep dövüyorum diye Peksimet almış. Uzun süre kalmak için. Şöyle güzel. Skill'ini kullandırtalım. Bir de iksir aldığı için çocuk. Şu an her ne kadar dövsem de yeterli manam yok abi. Normal ama o teleportla geldi koridora.
Resetlendi falan böyle. Ben base atsam şu an çok güçlüyüm aslında.
Başlarına gelecekleri bilseler hayatta kalmaya uğraşmazlar.
Bu maç bir de ne eşyası alacağım tam şey yapamadım böyle, emin değilim. Hesaplamadım da. Liandry falan gidebiliriz. Buraya yardım lazım. Öldüm galiba. Oo, direkt kaçamadan öldüm. Yuh. Keşke şuradan bir flash atıp kafama falan yardıma gelse. <laughs> Nerede? Anca öyle şeyleri biz yapalım be. Liandry mi Vadiyaran mı beyler?
Savaşın ardından gelen sessizlikte, hep içimde.
Vadiyaran elektrik verli yapmadık mı? Yaptık. Hadi gidelim. Bir tane A P, bir tane can eşyası aldım. Neden Liandry almıyorum? Yani Sylas abi. Burst damage falan sıkıntı yaşayacağım. Vadiyaran alayım. Conqueror'ım her ne kadar olmasa da elektrik verli de Vadiyaran iş yapar yani. Sorun değil.
Bütün sırlarını da veriyorlar.
İkisini harmanlayalım. Güzel. İyi bari diğer koridorlardan kill geldi. Seraphine o kadar beni şey yaptı ya. Gelip burada kesti. Kendisi bot lane'de öldü bak. Çok güzel oldu bu. Bu bayağı iyi oldu. Hem üç level kaldı. Karşısındaki support, support dört, hatta birazdan beş olacak.
Tahammülüm yok.
Mid lane'de bir üstünlük kurmuştum. Bak rakip support'u üstümüze çektik. Hemen o şeyle bot lane'imiz öne geçti. Bak Thresh beş oldu. Gayet iyi. Bunu seviyorum ya. Mid lane'de öne geçmeleri vesaire, baskı kurmaları.
Benden adil oynamaları bekliyor.
Hemen Drake'e girelim.
Halbuki aynı oyunu bile oynamıyor.
Bu Drake'i alalım. Bu arada bu ara sezonda da böyle <clears throat> yüksek elo şerefine desteklerinizi bekliyorum abi. Bu videoya böyle bin beş yüz like gelirse sevinirim. Hala abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Bu arada Drake'i çaldırırsak ki çaldırdık galiba. Güzel Poppy Flash. Al Sylas'ı. Sylas'ı alıp ölsek de Word abi. Oo, bir saniye. Thresh taşımacılık L T D Ş T I. <laughs> Çok güzel abi. Birebirlik bir değişim artı alev ejderi aldık. Güzel oynadı takım burayı.
Rakip yemen büyük küstah.
Helal olsun. Poppy nasıl o kadar uzağa fırlatamadı ya? Poppy diyorum.
Sana bakar.
Sylas. Hapşuracağım bir saniye. Ay geldim. Thresh çocuğa sövüyor lan.
Her şeyin birden fazla yönü var.
<clears throat> Ne oldu ki?
Gerçeğin de öyle.
Hemen uçalım. İzlemedim ben. Kalista base attı diye sövüyor. <clears throat> Sylas dedim acaba Poppy'yi ta buralara kadar fırlatır, Drake'i çaldırırız. Ultiyle ben şu Drake'i oynayayım diye açtım. Çok ileri fırlatamadı. Herhalde çok basmadı tuşa böyle. Uzun süre. Stacklememiş.
Bunlara hadlerini bildirmek lazım.
Güzel. Yalnız Swain R'sini alırsa Sylas. Oy sıkıntı. Ben Ignite'ım.
Varken savaşabilirim ama Ignite'ım yokken savaşamam Sylas'la. Eğer benim ultimi alırsa. Beyler salmanız lazım. Buralar falan S S bu arada.
Haklı olduğumu
Lane'i hızlıca pushlayalım. Tamamdır, güzel geri geldi. Bu lane'i pushlamaktaki olay da adam eğer roam'a gittiyse minyon kaybetsin. Ya da lane'e hemen geri gelsin diye. Ondan öyle skill'leri attım direkt. Oo, öldüm. Oy!
onlardan on adım ileride olduğumu anlayacak.
Oy! Erişemedi, güzel. Oğlum ölmeyeyim lan. Korkuyorum.
Rüyalarım
Ezreal ulti atacak kafama. Hay ananı satayım ya. Bu nasıl oyunmuş?
yanıma yaklaş.
<laughs> Bak ya, yaklaşmayın artık <laughs> ona, yakarım. Oğlum bu ne, bir salın lan. Kha'Zix Flash hemen gösterelim. yirmi gold base'de bekleyemeyeceğim ya şu zımbırtı için.
Savaş halindeyiz. Bunu asla unutma.
Oraya hemen yetişeyim. <clears throat> Ben oyuna lose almaya şey yapıyorum. Ee, o kadar win açı değilim artık win streak'ten sonra. Mid oynayayım dedim. Gene mid'de de win'imizi alıyoruz ya. Güzel. Eşleşme zor, o yüzden dedim acaba bir de lose falan diye.
Dünyanın düzeni.
Gene baş ediyoruz ya bir şekilde. Ölmemin sebebi de Seraphine gelmesi. Bak flash'ımın gitme sebebi Kha'Zix gelmesi. Eşleşmede aslında çok şu an bizi bir... Ah var ya Salise ile beyler. Ama neyse ki bizimkiler oradan fight'ı hemen kazanıp çıktı, güzel.
Bedeli neyse
E'mizle bozuyoruz bu arada teleportları, o yüzden şey yaptım. Üstüne üstüne hareket ettim orada. Pasifle çekmemiz ve bozmamız çok O P olacaktı da. Ama hiçbir şey çıkartamadı zaten oradan. yedi yüz gold lazım Vadiyaran'a. Şurada bir şeyler oluyor. Kalista sattı. Thresh çıldırıyor yalnız. <laughs> İnanılmaz Kalista'nın hareketlerine çocuk fena kuduruyor. <laughs> Mute'layayım mı abi bunları? Çok küfür ediyorlar. Şuraya itelim. Güzel. Ama yalnız devam etme, aman diyeyim. Çok iyi. Bir tane barikat alayım mı? Devam ediyorum. Tamam kapatacağım ama bilmiyorum kanka ya. Geç kaldık birazcık. Kronometrem var. Kha'Zix'e, Kha'Zix'e, Kha'Zix'e. Flash'ı yok. Burstledik. Çok iyi. W'yu koydum, kıpırdatmadım orada koşu yolunda onu. Kaçamadı. Çok iyi yakaladım. Çek Q. Vur oğlum şunu duvara bir de. Bir dipten Q. Zhonya. Öldüm galiba ya. Oh! Ya oğlum bu ne, kaç saniye kışkırtıyorsun ya? Bari öleceğim, damage atayım çocuk kessin diye. Damage yetsin ona. Çok güzel abi. Asistimizi de aldık. Her ne kadar ölsek de acayip worth oldu. Vadiyaran bitti. Seraphine en son sıfır üçtü. üç kill aldı. Herhalde buradan aldı tüm killleri, bilmiyorum. İnanılmaz ya. Adam nasıl kışkırtıyor? Kaç saniye? Merkür alınır mı?
Olabilir aslında Sylas'la Seraphine için falan.
Yeniden mi doğdu? Gerçekler nadiren
Neyse ikinci eşyadan biz bir şunu alalım, Zhonya'mıza gidelim. Vadiyaran. Oy. <laughs> Elektrik verdi. Normalde Conqueror'lü. Çok O P de elektrik verdi de bir deneyeyim ya. Daha önce yaptım mı mid lane'de bilmiyorum. Bu elolarda yapmamışızdır herhalde. <clears throat>
hükmetme yetki.
Yalnız bu Liandry bitirmiş. Oo, sıkıntı. Liandry counter'lar bizim. Böyle bir E W, Ç Q. Of, çok güzel damage yalnız. Aynı damage'i o atacak değil mi? Yalnız işte fa- fight'ta çok iyi oluyor. Bak şimdi stacklendi fight bitince. Mid lane'de değil de bu. Buralara giremiyorum bu arada.
En azından benden korkma nezaketini gösterebilir.
Kesin ölecekmişim gibi hissediyorum. Ultim yok ya. İşte fight'tayken ultili falan çok güzel oluyor. Çok iyi be Thresh. Thresh MadLife çıktı. Kha'Zix'i bir yakaladı orada, çocuk içeriye atlayamadı. İkinci Drake'i de aldık abi. Nice. Arkadan gidiyorum bu arada.
Haritalar yalnızca eskilerin kanıyla yeniden çizilebilir.
Büyük tehdit çünkü şu an o Kha'Zix bize. dört kill'imiz var diye şey yapmamak lazım. Buradan da atlayabilir kafama. Okey, gelmedi. Seraphine şuradan gidiyor. S S'leyelim, gördünüz abi. Çıkın oradan. Dikkat edin Seraphine'e. Güzel.
Savaşın sonu
Vadiyaran full stack olduğunu eğer bana atlarsa devam ederim ama atlamaz gibi ya. Atlasana. Bak mesela şu an bu, bu gibi durumlar, bu gibi durumlarda atlasa direkt keseriz. Her ne kadar Sylas da olsa. Bu da va o oha. <laughs> Bu bugün bu arada yedinci maç, maçım falan abi, yoruldum, konuşamıyorum.
ihtiyacım olan tek şey yeni bir bakış açısı.
Şuraya gideyim yardıma. Serisinden şu maçı bitirelim. Bunu da win aldık büyük ihtimalle bu arada, şu tayfı da alayım dur. Gayet güzel oyun ya. Bir de Sylas'a karşı söyledim mi bilmiyorum, Vadiyaran'ı tercih etmemin sebebi o burst damage falan yani tek yememek. Vadiyaran'dan gelen hem can miktarı hem de can çalma can yenileme değerlerinden dolayı bu matchup'ta tercih ettim abi. Çok iyi. Oyunun ilk kulesi bu arada. Devam etsek mi? Tamam hadi salalım. Bir tane kuvvet kitabı alıp geleyim abi. Güzel, tüm koridorlar okey. Top lane'imiz de kaybetmiyor. Kafa kafaya trade atıyor Nasus'la. Late game Nasus sıkıntı olmaz diye düşünüyorum bu maçta bize.
Eski yaralarım sızlıyor.
Hemen şunu alalım.
Hepsi birer yadigar.
Çünkü biz iyi kastık yani, o Nasus'u durdururuz abi. Camille yeter ki kill vermesin hiç ona. Baksana barikat da alamamış. İyi tutuyor çocuk koridoru, helal olsun. Oh dövdü dövdü. Nasus'un manası az. Çok güzel. Orada bir hareketlilik var ama. Of, Nasus fena vuruyor yalnız.
Beni sürekli
Kafasına bir W. Thresh geliyor diye devam etti sanırım orada ama e, Seraphine orada Thresh'i engelledi.
Tüh be, orada iki tane skor verdik. Ne güzel övdük çocuğu, nazar değdi. Neyse bir şey olmaz, ayarlayacağız. Hemen E W, Ç Q, Ulti Ignite. Oh, keşke flash atsaydım adamın arkasına ya. Ulti takası oldu diyelim burada. Şunlara kafa atsa var ya. Dur bakayım bir açılacağım. Arkamda Poppy var. Baitliyorum. Yok, yemedi. Vadi aldılar bu arada. Buraya gelecekler.
Savaş hatlarından geleceği okumak.
Ulti takası. Ignite'ım yok.
Tabii okumayı biliyorum.
Dikkat etmek lazım. Arkam dolu. Güzel baitledim. E W dipten Q. Çok fazla açılmayacağım. Uzaktan uzaktan böyle döveceğim. Aynen. Ultim olmadığı için beyler dikkat etmek lazım. Gayet iyi. Nice be. İki kill çıkarttık buradan. Güzel baitledik bak. <laughs> Sağa sağa yattım. Vadi aldım. Bir de gelecekleri belliydi. Çocuklara güzel çektim orada. <clears throat> Nice. İkinci kuleyi indirelim.
Çizmelerimizdeki kanı çamur
Ezreal farmlıyor. Bu maçı uzatmadan direkt tryhard'ı korup koyup şey yapmamız lazım. <clears throat> Bitirmemiz gerekiyor. Late'de Nasus, Sylas ultisi, Ezreal falan. Sıkıntı yani bu pickler.
İmparatorluk adına.
Tamam, güzel arabayı aldım. <clears throat> Oy, dakika on beş, Vadiyaran Zhonya.
Gördükçe henüz göremediklerinin
Bakar mısın mesela şu an yüksek elo'da ne güzel tatlı maçlar. Ee, win streak'imizi atıyoruz falan. Gayet iyi abi. Bu Swain.
kuzgunun kanatları
Şu an yayındayız beyler. Aşağıda açıklama kısmında link var. Yayınlara katılmanızı bekliyorum. Ayrıca hala like falan atmadıysanız da like atıp abone olursanız sevinirim videoya da. <clears throat> Önceki videoların yanında mesela rahatlığımız çok iyi şu an. Mesela hep taşıyacağız diye şey yapıyorduk, böyle yoruluyorduk.
bana neler
Adamlar zayıf oluyordu falan. Öne geçirdiğim çocuklar ölüyordu.
son
Ee, bizi şey yapıyorlardı. Üzüyorlardı falan. Ama şu an mesela herkes uyumlu oynuyor. Gayet iyi. Bak mesela direkt millet geliyor fight'a. Ben oyalıyorum burada bir dünya. Ölmüyorum, yaşıyorum falan. Oğlum bu ne lan? Sen gittin. Ah be. Benim W'mu yeseydi var ya, yememek için flash attı.
bilinçli olarak canlı
Mid bot diff unplayable game. Team ne kadar çöp, yazık A Q.
ahmaklara laf anlatmaya bayılırım.
Nasus. <laughs> Lan oh. Abi Drake, üçüncü Drake çok önemli. Hemen lane'i pushlayıp geleceğim. Ama Ezreal geldi, bir saniye. E W, Ç Q, auto. Ananı satayım, ne vuruyorum. Bir Q flash'ı ölür. Vadiyaran tetikli. Gayet iyi be. Geldim abi. Tek komboya çeyrek can, ardından Q flash animasyon iptaliyle hemen aldık killimizi. <clears throat>
Öldürdüğümden fazlasını sözlerimle öldürdüm. Daha
Umarım çizilmemiştir.
Vadiyaran farkıyla. Liandry olsaydı belki
Gözlerin ara sıra eninde sonunda benim kulağıma gelir.
bir tık daha fazla ölebilirdim, bilmiyorum. <clears throat> Vadi Arancuk diye oturdu maça. Şimdi takımda A P damage çok. Ayakkabımı sihirbaz pabuçları alıyorum.
Kim olduğunu ve ne yapması gerektiğini bilir.
A P vuralım abi çocuklara. Zırh çekerlerse bak ninja falan almış. Ben güzelce ne vurayım. Hem de mobil olalım. Güzel. Şimdi bu tarz bir maça öncelikle sekiz yüz gold'luk şu parçayı almamız lazım. Bunun için aslında geç kalmış sayılmayız çünkü iyi durumdayız. Yani damage'imiz yetiyor. Can çalmalarını falan şu an şey yapıyoruz öyle.
Noxus'un güçlü olması
Damage'imizle bozuyoruz zaten. Çok sağlam vuruyoruz. Vadi Aran gayet güzel damage'imizi katlıyor. Gerçek hasara çeviriyor falan stacklenince. Efsane bir eşya abi. Ama gene de onu alacağım. Can çalmalarını kıralım. Sadece o parçayı alıp hemen arkasından atıyorum Riley'i falan alacağım. Uğursuz koruma alacağım. Mesela Liandry çok mu lazım?
çoğunluğun iyiliği.
Atıyorum Vadi Aran çek, arkasından hemen şey al. Uğursuz koruma al. Liandry görevi görüyor uğursuz korumada. Gayet tatlı abi. Burada beni görmüyorlar. Bir- Birisi buraya bence kafa atar az sonra. Dipten Q'lar. Ultiyi de açalım. Bir dipten. Oo, Q'mu yemedi. Ultiyi patlatmak istemiyorum bu arada. Patlatsam keseceğim çocuğu ama. Fight uzun sürer diye patlatmadım. Az bir yaklaşsan çok tatlı olacak. Ulan Kalista base atmış ya. on canı var lan adamın. Şaka gibi. Önüne geçeyim de ölmesin.
Bunların sonucu
Abi burada ölen biz olursak üzücü. Yalnız oy W iki tane tayf oturdu orada. Oy! <laughs> Oğlum bu ne? Hem can yeniledim. Hem Vadi Aran tetikli deli gibi damage atıyorum ultim olmasa bile.
Kalan
Zaten Q'm iki saniyede bir dönüyor. Çok güzel abi. Ultisiz bile aldık burayı. Çünkü Vadi Aran illa ultili değil.
beni asıl korkutan dört
Normal skill'lerimle de burada benim canımı yeniliyor falan filan yani. W yedirdim mi? Pixel'le W yemedi galiba Kha'Zix orada. <clears throat> Bir saniye, ben buradayım ama. Tamam, devam edelim. Nasus gelmiyor. Nasus sıkıntı çıkartır belki dedim. dört yüz siteyi var çünkü. Onu birazcık boş bıraktık. yüz elli farmı var. Mid'in ikinci kulesini de alalım. üç dakika sonra Okyanus Ruhu alacağız. Şuraya hemen ittirelim.
Acının merhameti insanları beni değil.
Öldüm galiba beyler. Fena sattık. Şu zinciri yememem lazım. Yok, my bad. Yo yo yo, flash'ım olsak çıkardım. Thresh geliyor. Flash'ım yok. Direkt flash'ı koy Fener'le git. Kuleyi aldığım gibi minyonla mı pushlamak istedim ben orada? Kuleyi aldığım gibi salsam gidiyordum galiba.
Neyse my bad diyelim ama çok sorun değil ölmemiz. Zaten çok güçlüyüz abi. Dalgınlığımıza geldi o. Şu parçayı alacağız dediğim gibi. Bir tane de bunu alalım ki. Bakın bu dokuz yüz gold'u üç yüz elli can veriyor. Aşırı O P. Buradan istersek uğursuz koruma alırız. İstersek Rylai alırız. O eşyayla hepsi kasılıyor. <clears throat>
Bunca derdim varken bir de iblisim olmuş ne çıkar?
Baron. Baron artı Drake.
Asil olarak doğdum.
<clears throat> Direkt maç G G.
Asker olmayıysa seçtim.
Keşke bu tarz şeylerle de tetikleyebilsek. Vadiyaran. Stacklense.
Diplomasi incelikli bir sanat.
Şunu bir bozalım. Çok iyi. Keşke fightlamasaydın oraya ya. Yetişemeyeceğiz. Ben şuradan geçeyim. Şuraya bir W bırakayım kafalarına. Güzel, şöyle bir çekelim Q'lar. Fight umarım uzun sürer. Ölmezseniz de biraz eğlenelim. Ben şunu alayım bari. Oy! <laughs> Dipten Q farkıyla. Bana bir onu göster. Yedirdim abi slow'u. Of, çok da güzel damage yedi vallahi. Helal. Hem W full hem de buradan güzel bir damage ya beyler. Fişek gibi ya.
İstihbarat.
Bitirelim abi oyunu. Sur vermeleri lazım aslında. Çocuklar herhalde devam etmek istiyorlar. Pek manam yok burada. Manayı minyonlara harcamak istemiyorum. Aynen. Fight çıkarsa ona deneyelim. Bu arada burayı salıp Drake'e geçsek çok daha tatlı. Satmayalım. Aynen, Drake'e gelin. Birazcık şey yapalım böyle. Ciddi oynayalım da vermeyelim Drake'i de. Uzamasın maç. Gel gel gel.
Aptallar önünü keserse Noxus'u nasıl ileri götürür?
Şunu bir engelleyelim bakalım. Bizim Kalista'yı rahat bıraksınlar.
Yalnızca elimle değil, zihninle.
Oy! Oğlum bu ne? dört canı gördüm direkte. Güzel abi, base'imizi attık. Vallahi bu parayı alacak bir eşyam yok maalesef.
Can karanlığı derinliklerine bakıyor.
Base'den parayla çıkıyorum abi. Artık diğer base'de oyun bitmemiş olursa bir şeyler alırım. Eşya çok da lazım değil bu saatten sonra. Bir şeyi satmak istemiyorum. <clears throat> Gerek yok. Hepsi lazım bana şu an eğer uzarsa diye. Let's go.
İblislerle asla sadık kalacağım bir anlaşma yapma.
Şuna mı oynayalım? Mid'den gidip oyunu bitirebiliriz aslında. Çok Nasus önemli değil şu an. <clears throat> Dönmesin o. Çok iyi. Vadiyaran hop eyle hop dipten Q'lar. Öldü öldü. Dört kişi de bunu kesemezsek zaten. <laughs> Sıkıntı yani. Ne o kasmış ki? İlah sindiren kasmış. Oo. Çok tank bir eşya değil herhalde bu. dört yüz can veriyor. İyi. Nasus da o kadar full tank değil yani. Onu biz keseriz. Mesela o tarz tanki durumlarda beyler uğursuz koruma gidilebilir. Çok tank falan varsa. Ama mesela ben şu an Rylai'yi tercih edeceğim. Yavaşlatayım. Hem kaçamasınlar Vadiyaran full tetikliyken. Hem bizimkiler kite'lasın hem ben kite'layayım. Adamlar erişemesin. Tiltler bu arada. Hemen şöyle bir girelim. Şurayı toplayalım, oyunu bitirelim. Dipten Q'lar. Şuraya bir Q flash, dipten Q, R. Oo, flash'ı koydu. Sıkıntı yok. Ben ölmeyeceğim. Şuna çekelim Q. Onu kim ittirdi ya? Ben çektim, Poppy ittirdi galiba. Şuraya bir W. Ah, bir C C gelirse onu çekeceğim bu arada. Skill atmaya dursaydı gene ölmüştü. Neyse, ciğerini söktü Kalista. Beyler yine yirmi beş dakikada güzel bir tryhard bir maçtı. Keyifliydi. Ben eğlendim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bitirelim oyunumuzu seriden. Böyle counter bir eşleşmede build'imiz, oyun gidişatımız bu şekildeydi. Rakibimizi de tilt ettik, ölüyorlar. G G. yirmi iki skorda payımız varmış. Tatlı. Bitirelim oyunumuzu. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Zile tıklayıp bildirimleri açarsanız sevinirim. Düşüncenizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Maç sonu ekranda hadi bakalım. E, yorumlarda geliyordu. Son ekrana bakalım, damage'leri falan görelim diye. Ligi migi görelim diye. Göstereyim abi. Honor atalım birilerine. Yayında master yaptık. Ara sezonda biliyorsunuz çok az puan geliyor zaten. Herkes olduğu gibi bana da on geliyor, yirmi gidiyor vesaire. Bozuk ara sezon. Şöyle bir grafiklerde en yüksek hasarı atmışız. Güzel. Alınan damage'lerde de yine güzel bir damage tanklamışız. Gayet iyi. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.